Başlıyoruz bakalım.
Şişerse kaybediyor.
Evet, şişerse kaybediyorsunuz. Kim alırken şişerse kaybeder.
Şişmedi.
Yusuf alabildi bir tane. Şimdi Fatih Selim bir tane yüzük seçti. Yusuf bir tane yüzük seçti. Bakalım kaç tane alacaksınız? Bu balon balığı bir anda patlarsa yanarız. Şişerse yanarız. Yusuf bayağı aldın. Fatih Selim çok bak, çok elleme, yavaş çal kenardan. Çok dokunmamaya çalış balığa. Balığa dokunursan patlıyor, tamam mı? Heh, onu da aldın. Şimdi Yusuf da aldı. Bakalım nasıl olacak? Bakalım kimde patlayacak bu? Şimdi Fatih Selim de patladı.
Fatih Selim.
Fatih Selim, şanssızı sensin.
Birinci turu ben kazandım.
Evet. Şimdi geri koyuyoruz. Bunu da Fatih Selim kaybederse Yusuf kazanmış oluyor. Bunu Yusuf kazanırsa beraber oluyor.
3.
3, 2, 1. İlk Fatih Selim alıyor bu sefer. Az önce Yusuf almıştı.
Hayır, Fatih almış.
Hayır, az önce sen almadın mı? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Fatih Selim aldı.
Evet, şimdi bir tane daha alıyor Fatih Selim. Yüzük seçti. Fatih Selim çok yavaş hareket etmen lazım. Balığa çok dokunmamaya çalışın, tamam mı?
Fatih Selim, sen aynı şeyleri almaya çalışıyorsun.
Balığa dokunursanız çünkü mutlaka patlıyor. Evet, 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 alıyor, alıyor. Alıyor, çok az kaldı. Evet, aldı. Şimdi Yusuf alıyor. Yusuf bir tane kendine en iyisini seçmeye çalışıyor.
Tut.
Evet, aldı. Sıra Fatih Selim'de. Fatih Selim bence var ya paralardan al. Ha, anahtarı mı seçtin? Of, anahtar da çok iyi. Ay, patlayacak, korkuyorum. Korkuyorum patlayacak. Sıra Fatih Selim. Fatih Selim bak, çok içine eline sokuyor. Elin içine çok sokuyorsun. Eyvah. Eyvah. Yavaş. Çok yavaş hareket edin. Çok yavaş hareket etmeniz lazım. Hala patlamadı. Aa! <laughs> Yere düştü. Nasıl bir patlamaydı o? Şimdi berabere. Tekrar oynuyoruz. Bunu kazanan oyunu kazanmış olur. Başlayabilirsiniz. İlk Yusuf alıyor bu sefer. Aldı. Şimdi Fatih Selim alıyor. Bakalım. Bakalım. Bunu kim kazanacak?
Anne,
Bunu acaba hangisi? Ne yapıyorsun Yusuf?
anne ne kadar az kalırsa o kaybediyor. Yani ne kadar az mücevher şeyler kalırsa o kaybediyor.
He, hafifledikçe değil mi anneciğim?
Aynen. Aslında 9'dan bir şey olmadı.
He, anladım. Sen oyunun bug'ını çözmüşsün Yusuf.
Değil.
<laughs> Şimdi bir tane daha alıyor.
Hayır.
Fatih Selim'de sıra. Fatih Selim madeni para seçti. Of, çok fazla.
<laughs>
Ay, çok az kaldı. İçindekiler azaldıkça balık... <gasps> Ah, inanmıyorum. Fatih Selim ya. Aslında çok daha doluydu için niye öyle oldu ya? Bu oyunun kazananı Yusuf oldu. Ama çocuklar oynamaya devam edecekler. Belki bir sonrakini Fatih Selim kazanır. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.